Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün cumartesi 2 Ocak. Ben size aldığım bir ürünle alakalı birazcık bilgi vermek istiyorum. Kivi poşet mühürleyici 39,95 TL. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Kullanma kılavuzu çıkıyor. Kesicisini ben çok beğenmedim. Yani çok da faydalı bir kesici değil. Ama işte çok yumuşak olmayan şeyleri keser. Böyle şeker torbası filan, şeker poşeti gibi şeyleri kesebilir. Şimdi onu da göstereceğim size. Bir de bu ürün arkasında mıknatısı var. Şeye yapıştırabiliyorsunuz böyle şurada. Buzdolabına falan yapıştırabiliyorsunuz. Bir yerlerde durmak zorunda değil. Yapıştırabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Benim fırınım da metal. Şöyle buzdolabına yapıştırarak kullanabilirsiniz. Gayet iyi bu anlamda. Şimdi <clears throat> bunun kullanılmasını gösterelim. Şurada pil yeri var. Burada iki tane kalem pille. İnce piller değil, büyük piller. Şurada bir tane kesicisi var. Gördüğünüz gibi. Şunu kesmeye çalışayım. Böyle elimde yığılıyor mesela. Çok yumuşak poşetlerde. Keseceğiniz kısmı mümkün olduğunca kısaltırsanız çok iyi olur. Onu da yapacağım şimdi. Bir makas yardımıyla düzgün bir şekilde. Evet. Bu nasıl çalışıyor? Bunu böyle basılı tuttuğunuz zaman bu ısınmaya başlıyor.
Mesela bunu nasıl söylüyorlar şeyde? Şöyle yan bir şekilde. <clears throat> Bu şekilde yapın diyorlar. Ama ben bunu şu şekilde yapmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Büyük alanlarda filan. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Çok yavaş yapmanız lazım. Isındı mı onu da bilmiyorum. Bir de deneme yanılma yöntemi. Hani birazcık uzun sürüyor gibi olabilir. Ama hani poşetleri kapatmak için bir şeylere ihtiyaç duymamak güzel. Bakalım, olmadı. Çünkü ısınmadı. Biraz daha şey yapalım, ısınsın. Bir deneyelim. Bunu deneyelim. Mutfakta birazcık soğuk. Çok yavaş yapıyorum. Olmuyor. Şunu dün güç bela yapıştırmıştım. Ama kolaylıkla açıldı, görüyorsunuz. Tutabiliyorum bir kere buraya ben. Yani buraya tutabiliyorsam ben elimi, poşet nasıl yapışsın? Yani ben Kiwi'nin tartısını kullanıyorum. Gerçekten memnunum. Yani başka ürünü de düşünmeden alırdım ama şu olaydan sonra bir daha alacağımı da zannetmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok fazla bir video görmedim YouTube'da bununla alakalı. Birkaç kişi yapmış. Yani montajla kesmiş olabilirler, hani işte yapıştırıyor filan demek için. Ama çok uğraşmanız gerekiyor yapıştırması. Belki de pili bitti. Bilmiyorum.
Yani dün daha fazla ısınmıştı. Şu anda o kadar tutmama rağmen ısınmadı. Belki de pili bitti. Arkadaşlar deli işi almayın. Çünkü <laughs> ben hiç memnun kalmadım. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşürüz. Birkaç tane elektronik ürün paylaşacağım sizle. Aldığım, hani bu sene içinde aldığım. Biri de bu saat. Bunu da söyleyeceğim. Alın almayın diye. Evet arkadaşlar, ben pilini değiştirdim. Gerçekten de pili bitmiş. Dün ben bayağı uğraşmıştım çünkü. Yani eğer böyle sorunsuz olursa alabilirsiniz. Şey yapmak istemiyorum o yüzden. Şuradan buralara yapacağım. Yapıştırıyor. Bir de bunu deneyeceğim. Gerçekten peşin hüküm vermişim. Çok pil harcıyor ama. Yani bayağı gidiyor pili. Bakalım. Şu tarafı yapıştırmış. Şurayı yapıştırmış. Evet arkadaşlar, yapıştırıyor. Sözümü geri alıyorum. Dayanamadım çünkü bir değiştireyim bakayım dedim. Yani o kadar ben denedim, yapıştırdı. Şimdi neden yapmıyor? Ama pil gidiyor. Bayağı bir pil gidiyor. Hatta şurada burayı kesti ısıtarak. Yani o kadar güçlüymüş. Birazcık kontrollü olmak gerekiyor demek ki.
<clears throat> Şurayı kapatamamışım. Tekrar yapayım orayı. Belki böyle Duracell'le falan daha yararlı olabilir bu ürün. Şöyle göstereyim. Zaten belli burada kapattığı. Yani en azından kullanabileceğim diye düşünüyorum. Yani şöyle göstereyim. Açabilirsiniz bunu bu şekilde. Kolay da açılıyor. Bu poşeti de kapatıyor. Şu kalın kısmında belki birazcık daha fazla durdurabilirsiniz. Ya da oradan birkaç defa geçebilirsiniz. Bakalım. Yapıştırmış ama oradan birkaç defa geçseniz daha faydalı olur. Yani güçlü bir elektriği, enerjisi olduğunda kapatıyor. Şuraya tekrar deneyeceğim. Şu kısma. Şu açık ya burası. Buraya bir daha yapacağım. Sizin görmeniz için. Evet arkadaşlar. Oluyor. O deneyip olmayan yerleri fazla koymayacağım videoya. Buraları koyacağım. Sadece bir kere olmadığını koydum. Yani bayağı bir denedim çünkü. Pili bitmiş demek ki. Yani işe yarıyor. Alınabilir. Duracell filan bu tarz pillerle daha uzun vadede kullanabilirsiniz bence. Ben bunu birkaç sefer kullanmıştım. Ona rağmen pili bitmiş. Yani güçlü bir pille daha iyi olabilir. Tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.